Genetik test nedir?
Genetik test, kişinin DNA'sında var olan mutasyonların tanımlanması ya da bu genlerin analizi. İkinci bir seçenek olarak da bu DNA'nın paketlenmiş hali kromozomların tanımlanmasına genetik test denir.
Genetik test ne zaman yapılmalıdır?
Genetik test, kişinin çocuklarda gelişim geriliği olduğunda ya da tanımlanamayan hastalığa haiz olduklarında ya da evlenmeden önce yapılması gereken bir takım genetik testler vardır. Çünkü yaklaşık 25.000 tane genimiz var ve 46 tane kromozomumuz var. Önce genetik danışmanlık alarak hangi test yapmaya karar vereceğimizi belirlememiz lazım.
Genetik testler kaç günde sonuçlanır?
Genetik testler ortalama 7 ila 45 gün arasında sonuçlanır.
Genetik testleri yaptırmak istesek nasıl bir yol izlemeliyiz?
İlk önce tıbbi genetik uzmanından bir danışmanlık almamız gerekir. Tıbbi genetik uzmanına aktaracağımız aile öykümüz, soy ağacımız bizim hangi genetik hastalıklara sahip olduğumuzu belirlememize ve daha sonra hangi testleri yaptırmamız gerektiğine karar vermemizi sağlar. Genetik danışmanlık sonrasında tıbbi genetik uzmanının önerdiği testlere bakılarak kişilere tanımlanabilir ya da çocuklarının daha sağlıklı olması için embriyodan genetik seçim de yapılabilir. Ama önceliğimiz genetik danışmanlık olmalıdır.